Sevgili arkadaşlar, rahmetli Atatürk dini konularda neler söylemiş, ne anlatmak istemiş böyle kısaca bir bakalım. Din ve mezhep herkesin vicdanına kalmış bir iştir. Hiç kimse kimseyi ne bir din ne bir mezhep kabulüne icbar edebilir, yani zorlayabilir. Din ve mezhep hiçbir zaman politik aleti olarak kullanılamaz. Zaten Nutuk'ta da ileride mezhep, tarikat ve cemaatlerin büyüyerek, gelişerek devlet yönetimini ele geçirip devlet yönetimini değiştirebileceklerinden falan da bahsetmiş sevgili arkadaşlar. Laikliğin temeli şudur. Din konusu ayrı, o Allah'la kul arasında olan bir şeydir. Onu kişi özgürce yaşayabilir ama devlet işlerine dini karıştıramayız sevgili arkadaşlar. Ha şunu söyleyebiliriz. Devletin temeli de adalet ve ahlaktır. Dinin temeli de adalet ve ahlaktır. Eğer bu topraklar içerisinde, yani ülkenin toprakları içerisinde yaşayan toplum olarak, insanlar olarak bizler adaletli ve ahlaklı olamazsak zaten o ülkeden, o yönetimden, o inançtan hayır bekleyemeyiz sevgili arkadaşlar. Dünyada 58 tane Müslüman ülke var sevgili arkadaşlar. Maalesef inanç konusunda da devlet yönetimi konusunda hepsi batak durumdalar. Adalet ve ahlak konusunda özellikle gerçek manada doğru dürüst bir yönetim şu ülkede var diyemiyoruz. O yüzden gençlerimize çok iyi eğitmemiz lazım bu konularda. Ki çünkü doğru eğitemediğimiz zaman özellikle inanç konusunda gençler dinden soğumakta. Allah'ın ilk emri oku ama maalesef Orta Doğu toplumları bu okuyu yapamamakta. Saygılar sunuyorum.